Alper. Alper.
Hop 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 hop. Ne yapıyorsun Devrem? Bırak.
Devrem ben ne zamandır yatıyorum?
Biraz daha dinlenmen lazım Devrem.
Benim Alper'in yanına gitmem lazım.
Merak etme. Onun yanında birileri var. Çocukları gönderdim. Senin biraz daha yatıp dinlenmen lazım. Çok kan kaybetmişsin Devrem. Şu serum bitene kadar yat dinlen. Sonra ne yapacaksan aynen yaparsın.
Tamam.
Tamam.
Buyurun.
Nalan Hanım evde mi?
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Beyefendi.
Ha?
Beyefendi bir saniye.
Ha. Nalan Hanım.
Ayhan Bey.
Kusura bakmayın bir anda girdi.
Yok yok problem değil. Sen gidebilirsin. Ayhan Bey hayırdır bu ne telaş böyle?
Nalan Hanım. Malum bizim çocuklar ayrılmışlar. Aslında hiç birleşmemişler ya. Neyse. Ben sizden aldığım parayı size geri iade edeceğim. En kısa zamanda yapacağım bunu. Onu söylemeye geldim.
Aa, Ayhan Bey lütfen. Aa, bunlar nasıl laflar böyle? Olur böyle şey? Aşk olsun. Biz sizle dünürüz.
Size anlatamıyorum galiba. Oğlunuz kızıma seni sevmiyorum demiş. Ve kızım evde iki gözü iki çeşme ağlıyor.
Genç onlar. Olur böyle şeyler. Bir küserler, bir barışırlar.
Nalan Hanım, oğlunuz sen benim sadece çalışanımsın demiş. Bana hiç öyle küsme barışma gibi gelmedi.
Hay Allah ya. Vardır vardır. Onur'un bazen böyle kırıcı tarafları vardır. Ama ben annesi olarak hemen müdahale edeceğim. Siz merak etmeyin, özür dileyecek.
Özür dileyecek.
Özür dileyecek. Zeynep bizim gelinimiz. Tabii ki bu yaptıklarından dolayı ayaklarına kapanacak ve af dileyecek. Siz hiç merak etmeyin.
Nasıl olacak o?
Ay siz de biliyorsunuz çocuk onlar. Yaşları ne olursa olsun hep şöyle bir hizaya getirmek gerekir ara sıra. Onur'u bana bırakın. Bir kahve. Sade.
Peki.
Çiçek.
Haber geldi şimdi. Bu senin özel güvenlik çocuk kendini vurmuş.
Ne diyorsun ya? Temizlediler pisliklerini.
Öyle görünüyor. Yani onu öldürdüklerine göre senin öldüğünü düşünüyorlar.
Ne demeye çalışıyorsun Devran?
Ne demeye çalışacağım Devrem? Yani görüyorsun işte. Bu adamlar belli ki tehlikeli adamlar. Yani hak, hukuk falan dinledikleri yok. E şimdi ortaya çıkıp hedef olmanın bir alemi yok. Önce oturalım bir plan yapalım. Durduk yere avlanmayalım yani. Değil mi?
Doğru.
O yüzden Alper'i bugün çocuk esirgeme kurumuna götürecekler, haberin olsun.
Olmaz. Sen ne diyorsun Devrem?
Olur.
Olmaz. Ben onu bir başına yapayalnız göndertmem oraya.
Olur Devrem. Bir başına falan değil. Ölmedin oğlum sen daha. Ama şu an ortaya çıkarsan öldürecekler. Asıl o zaman o çocuk bir başına kalacak.
Bak Alper benim oğlum gibi, anlıyor musun? O orada yapayalnız yapamaz, uyuyamaz, korkar. Benim gitmem lazım.
Bana bak bana, bana bak. Senin yaşadığına dair en ufak bir şüpheye düşerlerse peşine düşecekler. Farkındasın değil mi? Ne olacak o zaman? O çocuğu da tehlikeye atacaksın. Alamayız oğlum şu an yanımıza. Bırak. Kalsın Alper orada. Kimsesi yok diye bilsinler. Senin öldüğünü düşünsünler. Bırak. Alper için orası daha güvenli. Anlıyor musun beni? Anlıyor musun beni? He?
Heh, geldin mi?
Evet. Ne var?
Heh, sana bir şey izlettirecektim. Şurada telefonda. Aç.
Neden?
Aç aç. Al. Şifre senin doğum günün.
Ne bu?
Bas bas izle.
Dün gece bir kadına geç saatte arabamla çarptım. Ve ölümüne sebep oldum. Çok üzgünüm.
Bunu nereden buldun sen? Bunu görmek istersiniz diye düşündüm.
Dün gece bir kadına geç saatte arabamla çarptım.
Nereden bulduğumun hiç önemi yok. Bu kaydı bugün polise göndereceğim, onu haber vereyim dedim. Sonuçta Ahu katil. Kaza da olsa bir kadın ölmüş. Yani ortada suç var. Bunu saklamamız doğru olmaz.
Bak.
Suçlu benim. Tamam mı? Bu kadına ben çarptım. Ahu sadece suçu üstlenmek için çekti bu videoyu.
Aa, ne büyük fedakarlık. Vallahi bana göre hava hoş. Madem o kadın için hapse girmek istiyorsun, keyfin bilir. Yani Ahu ne kadar ben yaptım dese de ucu yine sana dokunacak. Aslında o yüzden baştan itiraf etmen iyi olabilir.
Yalan söylüyorsun. Böyle bir şey yapamayacağını biliyorum.
Ben yapmayacağım ki. Polis yapacak. Soruşturmayı tekrar açacak. Ahu'yu tutuklayacak. Ahu tutuklanınca korkabilir. Korkan insanın da ne yapacağı, ne söyleyeceği gerçekten hiç belli olmaz. O yüzden başım belaya girebilir. Yazık.
Ne yani? Beni kendi ellerinle hapse mi göndereceksin?
Galiba. Madem sen ne beni, ne aileni, ne de şirketimizin selametini düşünmüyorsun. <laughs> Benim de oğlumu düşünmeme gerek yok gibi ha?
Blöf yapıyorsun. Beni kendi ellerinle hapse gönderemezsin.
Ahu'nun bu eve, bu aileye girip şirkette söz sahibi olmasındansa oğlumun hapiste olmasını tercih ederim.
Ne istiyorsun benden?
Zeynep'le evlenmeni ve bu kayıtların sonsuza kadar kasamda güvenle saklanmasını. Gayet güzel bir anlaşma.
Hayır dersem?
Sakın. Çok pişman olursun.
Allah kahretsin! Kahretsin!
Beni çağırmışsın.
Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin suçun. Hepsi senin saçma sapan duygusal patlamaların yüzünden.
Ne oldu Onur, ne oluyor?
Annem senin yaptığın kaydı bulmuş.
Nasıl?
Ne önemi var? Ne önemi var? Kayıt elinde, her şeyi biliyor. Sen nasıl bu kadar aptal olabilirsin?
Ben çok özür dilerim. Onur, ne yapacağız peki?
Sen hiçbir şey yapmayacaksın. Ben yapacağım.
Tamam. Ne yapacaksın?
Yaptığımda görürsün.
Berna, telefonuma bakar mısın?
O Onur Bey arıyor.
Evet.
Açma.
Haklısın. Yani ne söyleyecek zaten canım o kadar şeyin üstüne? Niye arıyorsa?
Hiç.
Görürüz şimdi ne diyeceğini.
Özür dilerim. Saçmaladım. Sen öyle birden karşıma dikilince sanırım korktum. Kendime bile itiraf edemediğim hislerimi saklamak için seni kırdım. Sadece beni dinlemen için bir şans istiyorum.
Ee, kabul. Ağzı laf yapıyor. Olabilir. Sakın açma. Yani tamam şairane konuşuyor olabilir ama sen de şamar olanı değilsin sonuçta ablacığım, istediği zaman bir gel bir git.
Doğru yani. Yani zaten ben de öyle bir tane mesajı ne yumuşuyorum yani. Neler oldu hiç.
Şu daha çiçekli olanı. Öne doğru ol. Ne kadar uğraşırsan uğraş, benden kaçamazsın.
Bak, nasıl yakaladım sizi?
Ben o kaydı oğlunuzu korumak için yaptım.
Sen kimse için kılını bile kıpırdatmazsın. Nereden mi biliyorum? Çünkü seni çok iyi tanıyorum.
Benim halletmem gereken işler var. İzninizle.
Onur Zeynep'le evlenecek. Sen kaybettin. Tam düşündüğüm gibi. Hata yaptın.
Evet, öyle oldu.
Evet öyle oldu. Olmasın. Bir daha sakın bana oyun oynamaya kalkışmayın.
Hadi Zeynep, servise geç kalacağız.
Ben servise gelmeyeceğim bugün.
Sen bitiremedin mi bu işleri?
Yok, birazcık daha var.
Bak Zeynep hocam orada. Zeynep, bunlar senin için gelmiş.
Şuraya bir imza alabilir miyim?
Teşekkürler.
E tabii servisle gitmeyecek şekerim. Koskoca Onur Beyoğlu'nun sevgilisi.
Benim Onur Beyoğlu'yla hiçbir alakam yok.
Kolay gelsin.
Kaan,
Öğretmenim.
kimse kalmadı okulda. Sen niye buradasın hala?
Babam alacaktı beni. Unuttu yine. Küçüğüm ya ondan herhalde değil mi?
Olabilir. O zaman anneni arayalım. Gelsin o alsın seni. Olur mu bir tane? Aa, annenin bende numarası yokmuş. Sen biliyor musun?
Bilmiyorum ben.
Tamam, başkasını ararız o zaman.
Ee, Nalan Hanım merhaba. Kaan yanımda, okuldayız. Bir karışıklık oldu galiba. Babası almayı unutmuş sanırım.
Aa, gerçekten mi? Ha? Hay Allah ya. Ay olacak iş değil. Olacak iş değil. Ben e, senden bir şey rica edebilir miyim? Kaan'ı sen getirir misin?
Ee, ben getirmesem çok daha iyi olacak.
Ay niye canım? Sen de gel. Seni de görmüş oluruz. Özledik.
Nalan Hanım, ben Onur'u görmek istemiyorum.
Biliyorum canım, doğru doğru. Ama biliyor musun ya Kaan'ı almaya gönderecek şu an evde hiç kimse yok ya. Hiç kimse yok. Yani bana yardımcı olursan o kadar büyük bir iyilik yapmış olursun ki. Yani böyle müşkül bir durumda olmasa.
Tamam, madem siz gelemiyorsunuz, o zaman ben Kaan'ı kendi evime götüreyim. Siz birini gönderebildiğiniz zaman gelir alırlar, olur mu?
Tamam canım, peki iyi günler. Nereye nereye?
Kaan'ı almak istemiş.
Hayır. Benim başka bir planım var. Sen Kaya'yı ara, hemen buraya gelsin.
Tamam Nalan Hanım.
Oley!
Hı. Şuna bak. Sorsan her şeyleri var dersin ama... Baksana çocuk sanki daha önce hiç top oynamamış gibi.
İnsanın parasının olması mutlu olacağı anlamına gelmiyor.
Öyle. Şunlara bari biraz bir şeyler vereyim de acı acına oynamasın çocuklar. Çocuklar! Çocuklar! Hadi biraz ara verin. E karnınız acıkmadı mı ya? Hadi tavuk pilav. Yiyin bakalım hadi yürü. Hadi.
Kaan, sen neden gitmiyorsun bir tane?
Ben yiyemem ki.
Neden?
Payam yok.
Paraya gerek yok ki. Ayhan Usta size ısmarlıyor. Koş.
Gerçekten mi?
Evet, koş hadi koş. Koş.
Ha, geldin mi sen de gel. Aferin.
Tamam bekle. Kolay gelsin. Nasılsın Zeynep?
İyiyim.
Ben Kaan'ı almak için gelmiştim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyi, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, sağ olun. Kaan'ı almak için gelmiştim ben.
Ee, şimdi biraz pilav yiyor. Bekle istersen.
Olur, olur beklerim.
Tamam. Çay içer misin?
Zahmet olmazsa içerim.
İyi hadi.
Kaan'a göz kulak olduğun için teşekkür ederim Zeynep.
Önemli değil. Görevimiz.
Tabii sen bunu hiç unutmayacaksın değil mi?
Neyi? Sadece çalışanınız olduğumu mu?
Özür dilerim. Seni kırmak istememiştim.
Neyse. Siz geldiğinize göre ben gidebilirim.
Benden bu kadar mı nefret ediyorsun? Beni dinlemen için senden sonsuza kadar özür dileyebilirim.
Dinlemek istemiyorum. Eminim söyleyeceğin sözler çok güzel. Pişmanlık doludur. Attığın mesajlardan, gönderdiğin çiçeklerden anlaşılıyor zaten. Ama mesele bu değil. Sen benim kalbimi, güvenimi kırdın. Ben şimdi sana baktığım zaman acaba doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor, hangisi gerçek, hangisi doğru? Sadece bunu düşünüyorum biliyor musun? Ve bu böyle olduğu sürece bizim konuşmamızda, senin söylediklerinde hepsi o kadar anlamsız ki. Çünkü sen benim için bambaşka birisin artık.
Al bakalım. Gel.
Teşekkür ederim.
Gel otur bakalım gel.